Eğer bu videoyu geç yayınlıyorsam herkes Feride'ye kızabilir. Bilgisayarın üzerine oturdu. Bu konuştuğum bölümün tamamını sildi. O yüzden baştan çekiyorum. Çok uzun süredir beklenen bir video ile beraberiz. Makeup Obsessions markasının incelemesini yapacağım. İncelemesi derken gerçekten 10 tane paletten bahsedeceğim. 3 tane yüz, 7 tane de göz olmak üzere 10'dan 3 çıkaramayışıma şahit oldunuz az önce. Her birini swatchlarını ve makyajlarını göreceksiniz video içerisinde. Ama eğer beni bu videoyla tanıdıysanız aramıza hoş geldiniz. Her pazartesi ve perşembe saat 18'de yeni videolar yüklüyorum ben. Bu videoları da kaçırmamak için aşağıdaki abone ol butonuna basabilirsiniz. Ve yanındaki zile de tıklarsanız benimle beraber siz de burada olursunuz 18'lerde. Hazırsanız başlayalım. Makeup Obsessions markasını şey getirdim. Gratis getirdi. Gratis'in özel markası. Bu sponsorlu bir video değil ama ürünleri gratis gönderdi bana. Ama onlar şey konusunda çok cool'lardır. Böyle hani bir şey beğenmediysem beğenmedim dedim diye tribe giren böyle işte orta çağdan kalma bir marka değillerdir. O yüzden rahat rahat bütün istediklerimi söyleyebiliyorum onların her ürünüyle ilgili. O yüzden de teşekkür ediyorum kendilerine bir kez daha. Genel olarak far paletleriyle ünlü olabilecek bir marka. Daha doğrusu sadece far paletleri ve işte yüz paletleri geldi. 10'lu ve 16'lı olmak üzere farklı boylarda birçok paleti var. Ambalajları inanılmaz güzel. Böyle çok şeker şeyler var. Bir de ürünlerin hepsinin hem yüz hem göz paletlerinde renkleri böyle kenarından çıkartıp isterseniz kendi manyetik paletlerinize koyabilir, istemediklerinizden kurtulup isterseniz yeniden düzenleyebilirsiniz. Atıyorum mesela bu renk size bir şey çağrıştırıyorsa eğer daha soğuk renkleri böyle toplayıp buna koyabilirsiniz falan. Belki öyle bir şey yapabilirim hayatı çok sevdiğim bir zamanda. Sadece o zaman isimlerini göremem ve size referans olarak söyleyemem bundan sonrası için. Şu simli olan paletlerinin şeyleri dökülmüyor. Yani dokunuşta aslında birazcık simini hissediyorsunuz ama öyle elinize, yüzünüze, üstünüze dökülecek bir şey değil. Uygun fiyatlı olduğu için böyle çok fazla palet markası sayılabilecek çok fazla da marka olmadığı için aslında böyle gözlerinizde yaratıcı bir şeyler yapmak isterseniz güzel bir marka olabilir. Fiyatları aşırı pahalı olmamakla beraber böyle ölümüne ucuz da değil. Gratis'in özel markası olduğu için sık sık indirime girecektir. Hatta şu önümüzdeki günlerde işte Anneler Günü indiriminde falan filan bir kovalayabilirsiniz. %40 işte artı gratis karta bir şey falan yapabilirler. Emin değilim bu arada, hiç bakmadan söylüyorum bunu. Bu videoda dediğim gibi hepsinin swatchlarını göstereceğim. Makyaj yapacağım. Genel olarak makyajları işte çok yaratıcı olsun, bana çok yakışsın bilmem ne falan gibi değil de yine hoparlörümü kapatmamışım. Böyle atıyorum yani bir paletin içerisindeki formüle etmesi en zor olabilecek renkleri kullanarak yapmaya çalışacağım. O yüzden bol bol yine pembeler morlar görebilirsiniz. Çünkü onları formüle etmesi daha zordur. Gözümdekiyle mi başlasam? Gözümdekiyle başlayayım mı? En kolay herhalde o olacak. Life is a Party adlı palet. Party dedim. Çok güzel. Aynalı, 16 renkli. Bu markayla ilgili bir şey söyleyeceğim. Swatchları çok kötü. Eğer mesela karantinada olmasak, gitsek tester'dan parmağınızı dokunup böyle elinizi sürerek ve bir de tester'ı hani biliyorsunuz bir sürü insan elliyor. Hani o şekilde baktığınızda gerçekten çok çok kötü bir marka. Ama gözde öyle değil. Göreceksiniz az sonra. Özellikle ben swatchları yaptığımda her palette böyle oldum.
Gerçekten mi falan oldum. Bu Life's a Party paletinde 8 tane metalik, 8 tane mat renk var. Mücevher tonları gibi böyle hani baskın renkleri var. Swatchladığınızda dediğim gibi çok kötü çıkıyorlar. Gözünüzde o kadar kötü değiller. Bu paletle bugün için yaptığımdan dolayı böyle çok aşırı abartılı bir şey yapmak istemedim. Böyle bakır tonlarda kahverengiye kaçan kullanışlı bir şey yapmak istedim. Merak etmeyin. Maviler, pembeler, morlar geliyor az sonra. Çünkü dediğim gibi çok fazla far paleti var elimde. Burada kullandığım renklerin aslında birçoğu swatchlarken falan da birbirine yakın görünmesine rağmen gözünüze uyguladığınızda kolay bir şekilde geçiyor. Ben parmağımla uyguladım. Hiç ıslatmaya gerek duymadım. Bütün makyajlarda olduğu gibi bunda da MAC Painterly Paint Pot kullandım gözümde hani baz olarak. Ve beni çok zorlamadı doğrusunu söylemek gerekirse. Karıştırırken kolay karıştı. Matları yumuşak, siyahı kötü. Siyahı çünkü swatchlarken gri gibi çıkıyor zaten, hem de normalde elinize birazcık tırmalıyor gibi gelebiliyor. Yani bunun içerisindeki siyaha güvenerek liner çekmeyi planlayarak bir yere götüremezsiniz bu paleti. Ama onun dışındaki renkleri gayet güzel. Mesela morları, pembeleri falan öyle tırmalamıyor elinizi ve çok daha pigmentli ve yumuşak çıkıyor. Sonra All We Have Is Now adlı süper renkli palete geçiyoruz. Bunda ben genelde mavileri kullanmak istedim. Çünkü gözüme en çok böyle şu... Ya benim monitörüm ters gösteriyor. Hiç de alışkın değilim. Elimi buraya atıyorum, buraya gidiyor. Buraya atıyorum, buraya gidiyor. Şu mavi Universe rengi ve Zen ve Tranquil'i kullanmak istedim. Dediğim gibi yine MAC Painterly Paint Pot kullandım. Bu Tranquil rengini parmağımla gözümün üzerine uyguladığımda o istediğim asıl böyle tam mat, tam böyle patlayan petrol rengini vermiyor. Ama bu paletin içerisinde şu Universe rengi de olduğu için onun altına çok güzel, onu yoğunlaştıracak, bas bas bağıran bir mavi haline getirecek bir şey veriyor. Ben bu aralar hani böyle tamamen dağılmamış, böyle tamamen karıştırılmamış bazı lookları da çok seviyorum. Özellikle şeyi çok fazla takip ettiğim için olabilir. Euphoria'nın make-up artisti bir kadın var. Buraya Instagram'ını koyayım. O böyle mesela benimki gibi işte yarı hooded veya tam hooded, yani böyle kapaklı gözlere hiç karıştırmadan yukarıya doğru böyle cart diye keskin çizgilerle bazı makyajlar yapıyor ve çok hoşuma gidiyor ve daha böyle grafik görünüyor. O yüzden bunu böyle kenarını dışarıya doğru uzatarak ama hiç dağıtmadan böyle üçgen bırakarak bir göz görüntüsü yapmak istedim ve bas bas da bağırsın istedim aynı zamanda. O yüzden o Tranquil adlı aşağıda dediğim o mavi rengin üstüne yukarıdaki Universe metalik rengini uygulayıp ortasında da daha böyle gözümü yuvarlak yapmak için ve daha da parlak bir şey yapmak için buradaki Zen adlı metalik maviyi kullandım. Bence üçünün karışımı da çok güzel oldu. Onu aslında böyle halo eye gibi bir şey yaptım ama sonrasında biraz daha dağıttım. Üstünde böyle hani içleri ve dışları çok azıcık daha koyu kaldı. Ortası daha dağınık kaldı. Sonra işte göz altlarıma da buradaki Tinker adlı rengi sürdüm.
Bu paletlerle ilgili genel olarak bir tane daha problem var. Gözünüzle böyle baktığınızda, ışıkta falan baktığınızda daha kahverengi görünürken gözünüzde birazcık daha böyle farklı morumsu veya daha kırmızımsı bir alt tonla yansıyabiliyor. Bu da öyle oldu. Ben mesela daha soğuk bir kahve beklemiştim ama biraz daha bordomsu çıktı. Ama sıkıntı yok. Güzel dağılıyorlar. Mesela çok göz altlarınıza dökülmüyorlar. Önemli şeylerden bir tanesi ki ben bu makyajı yüzümü yaptıktan sonra yapmış olmama rağmen. Ben mesela bu görüntüyü çok çok sevdim çünkü değişik, garip, tuhaf mesela. Şu an beni gördüğünüz halinizde hiçbir alakası yok onun. Bu aralar karantina beni vurdu. Yaratıcı olmaya çalışıyorum. Sonra Feels'a geçiyoruz. Pembe Feels. Bunu bir hata ettim. Ya bu videoda genel olarak göreceksiniz zaten. Paletlerin birkaç tanesini önce swatchlayıp ondan sonra yakından gösterdim. Orada hata ettim. Aslında bu şey hani Huda Beauty'nin en son bu Retrograde falan paletinde de öyleydi diye hatırlıyorum. Böyle beyaz beyaz noktalı olan simliler vardı. Parmağınıza aldığınızda dağılan simler oluyor ki güzel böyle hani çok büyük değil simleri de. Öyle çok fazla renk var. Özellikle metalikleri seviyorsanız bu paleti seveceksiniz diye düşünüyorum. Gelinlere falan uyacak ama artık maalesef düğünlerin iptal olduğu bir çağdayız. Gelinler şu an ağlıyor. Keşke derdinizi deşmeseydim. Niye böyle bir şey yaptım? 16 renkli, 4 tane simli, 7 tane metalik, 3 tane mat, 2 tane de saten renkten oluşan bir palet bu. Bu bence mesela en kullanışlı olanlardan bir tanesi. Çünkü kahverengileri falan da var. Sadece mesela mat görüntü yapabileceğiniz şeyler de var. Bir de çok yaratıcı olabileceğiniz bu işte emoş veya lit falan gibi değişik renkler de var. Böyle işte yeşiller, meşiller falan da var. Bu simliler birazcık kuru sayılabilir ama yine de ıslatmadan bile gözünüze transfer oluyor ve bunları isterseniz topper olarak falan da kullanabilirsiniz. Yani çok fazla renkleri olmadan başka farların üzerine sadece aydınlatıcı gibi de kullanabileceğiniz simleri böyle dağınık dağınık kafanızı çevirdiğinizde gözünüzde böyle tek tek parlayacak güzel simleri var. Metalik simli olanları eğer ıslatırsanız iyice böyle bas bas bağırıyor ve o zaman hem altındaki pigmenti alıyorsunuz, açık renk ve burada şeyde gördüğünüz, paletin içerisinde gördüğünüz pigmenti alıyorsunuz. Hem de üzerinde simleri oluyor ama isterseniz böyle azıcık alıp topper gibi de kullanabilirsiniz. Ben makyajımı yaparken yanlışlıkla buradaki I'm Shook rengini gözümün içine sürdüm ama bu aslında duochrome sayılabilecek bir renkmiş. Yani böyle pembe gibi bir renkmiş ve benim yaptığım makyaj daha altın altın olduğu için onu sonra diğer renklerle kapatmak zorunda kaldım. Ama yani bir sıkıntı yok. Bu da eğer böyle çok metalik seviyorsanız, çok yansıtıcı farlara ihtiyacınız varsa topper olarak da kullanayım, metalik olarak da işte böyle ıslatıp tam foil da kullanayım derseniz işinizi görecek bir palet.
Şimdi Belle Jordan palete geçiyoruz. Bu bir influencer'la ortak yapılmış bir şey olabilir mi? Bir collab olabilir mi? Emin değilim ama Life is a Party'ye birazcık benziyor. Tam olarak değil ama sanki Life is a Party'ye göre birazcık daha koyu renkleri varmış gibi. Ama ikisine birden bence ihtiyacınız yok. Bunda da bayağı işte böyle mücevher tonları bulabilirsiniz. Böyle pembeli morlu bir şey yapayım, bol bol renk kullanayım istediğim bir makyaj oldu. Özellikle Mama's Girl diye bir tane renk var. Böyle içinde simler olan mat soğuk bir lila. Bu rengi gerçekten çok beğendim. Bunun üzerine sonradan başka bir metalik ekledim ama eklemesem de olurmuş. Swatchlarken matları birazcık böyle parçalanıyor gibi elinizden dökülüyor ama fırçayla alıp gözünüzde dağıttığınızda öyle olmuyor. Veya bütün göz kapağınıza uygulamak istiyorsanız eğer böyle sık uçlu, kısa uçlu bir fırçayla alırsanız öyle olmuyor. Sık ve kısa uçlu bir fırçadan kastım da yani metalikleri kullandığınız böyle dümdüz sentetik değil de biraz daha şöyle uçları olan sık kısa uçlu bir fırçayla alırsanız ve böyle üst üste yerleştirirseniz eğer çok fazla dökülen falan şeyler değil ki genel olarak böyle büyük bir şey problemi yaşamadım. Ben gözümün altı mahvoldu falan diye bir problem yaşamadım. Ve gerçekten bunda da güzel güzel renkler var. Eğer sıcak renkler istiyorsanız bunu da kullanabilirsiniz. Metalikleri de güzel. İlla ıslatmanıza gerek yok. Tırmalamıyorlar. Böyle parçalanıp gözünüzün altına dökülmüyorlar. Far bazınızı kesinlikle sabitlememeniz gerekiyor bence. Çok hafif böyle bir yapışkanlığı olursa güzel oluyor. Çünkü rahat bir şekilde karışıyor zaten bütün renkleri. Mesela burada en çok problem olabilecek renklerden biri So Cute adlı pembe renk. Bunu özellikle ve özellikle göz altlarıma sürdüm ki bakayım hani ne kadar dökülecek veya rengini verecek mi yoksa grimsi mi duracak falan diye. Gayet de güzel oldu. Yani stres testi geçiyor. En zor renkler, en problemli olması beklenen, her paletin problem rengi olarak adlandırabileceğimiz renkler gayet güzel testi geçtiler. En son büyük paletimize geldiğimizde de Love is My Drug. Bu da o diğer pembe palet. Bunda da böyle genelde şeftali tonları falan var. 9 mat, 6 metalik, bir tane de foil renk var burada. Şeftali olan tonları ve yine bordoları falan kullanarak bakalım hani en zor ne yapabiliriz diye görmeye çalıştım. Buradaki renkler de gayet aynı şekilde çok kolay karıştı. Bunlar böyle yumuşak, çok ince böyle öğütülmüş tozlar olur ya. Parmağınızla aldığınızda böyle birazcık plaka olur ama fırçayla aldığınızda çok hafif tozutsa bile gözünüzde çok güzel dağılır. Genel olarak bütün farlar öyle. O yüzden de burada mesela işte Fancy rengini kullandım, True Love'ı kullandım falan. Özellikle şu Romance renginin eğer kötüsü olursa, yani o şeftali neonumsu rengi tutturamazsa, çok beyaz olursa griye kaçabilir, böyle küllü gibi tozlu gibi durabilir falan. Hiç öyle bir şey olmadı. Göz kapağımın tamamına sürdüm ve gerçekten cayır cayır patladı. Neredeyse bu pendeki aynı rengi alabildim. Ve o istediğim böyle yazlık şeyi, havayı verdi bana. Bence gayet güzeldi yine. Sonra onlu paletlere geçiyoruz. Bu Sweet Like paletin ambalajı hakkında birazcık konuşmak isterim.
Çok güzel değil mi şekli? <laughs> Saatlerce bakabilirim buna böyle. İnanılmaz güzel. İçindeki renkler de çok güzel. Kırmızılar, morlar, fuşyalar falan gibi çok tatlı renkler var. Burada ben gözüm ilk başta Crimson adlı renge gitti. Bu sanki koyu bir çilek rengi gibi. Doğru açıklıyorumdur umarım. Nar çiçeğinin koyusu gibi bir renk. Özellikle göz kapağımın tamamında bunu kullanmak istedim. Bakalım hani tam bu rengi alabiliyor muyuz diye. Eğer dediğim gibi kısa uçlu ve tombul böyle hani toz alabilecek bir fırçayı doldurup göz kapağınıza yavaş yavaş yerleştirirseniz alıyorsunuz. Çok karıştırırsanız rengi açılıyor. Fazla hani böyle kenarlarını en son haline getirdikten sonra bir kere daha belki parmağınızla falan geçmek istersiniz. Ama ben asıl onun üzerine onun yanındaki altın rengi uygulayınca bayıldım. Bu ikisinin birleşimi mükemmel oluyormuş hakikaten. Daha çok yapmak istediğim bir makyaj artık bu. Sadece ikisiyle bile çok şık şeyler yapılabilir. Çünkü bu metalik o kadar tatlı bir rose gold ki yani içinde hafif bir kızıllık olan kırmızı altın sayılabilecek bir rose gold. Onun altından nar çiçeği patlayınca çok tatlı oldu. O yüzden de gayet beğendim bunu da. Böyle genel büyük bir problem yaşadığım bir makyaj pek olmadı doğrusunu söylemek gerekirse. O yüzden hızlı hızlı geçiyorum. Bu arada 10 tane paletten bahsedeceğim için hepsini ayrıntılı anlatmıyorum. Sadece hani görün istiyorum nasıl uygulandığını. Son olarak da far paletlerinde Be Obsessed With adlı sizin şu anda monitörden asla okuyamadığınız yine simli palete geçiyoruz. Bu sefer matlar birazcık daha fazla. 2 tane ışıltılı, 8 tane mat renk var. 7 tanesi bunların sıkıştırılmış pigmentmiş. Ha, bir de öyle bir durum var. Sıkıştırılmış pigmentlere yasal olarak şey yazmak zorundalar işte hemen göz çevresinde uygulamayın, göz çevresinde uygulanmaz yazmak zorundalar. Çünkü göz farı değil, pigment oldukları için zaten bu kadar yumuşak ve bu kadar renkli olabiliyorlar ve gözünüzde de aynı şekilde o canlı rengi verebiliyorlar. Bu kötü bir şey değil. Bu genelde endüstride hep olan bir şey, yani hep kullanılan bir şey sıkıştırılmış pigmentler. Özellikle işte pastellerde veya böyle çok renkli şeylerde çok kullanılır. Jeffree Star'da kullanılır, Morphe'de kullanılır, her marka kullanır bunu. Özellikle kırmızı renk yapmak için ya carmine denilen bir böcek var ya ondan kullanmaları lazım ya da sıkıştırılmış pigment kullanmaları lazım. Pigment kullandığınızda yani cildinizle arasında bir far bazı olması lazım. Yoksa birazcık boyayabilir yani. Böyle atıyorum çok mavi bir şey sürerseniz işte bir gün göz kapağınız mavi falan gezebilirsiniz. Göz farı bazı olması lazım. Biraz tozlu gibi geliyor ilk başta ama dediğim gibi yani o şeye okey diyebiliyorsunuz zaten. Hani o çok kolay karıştıkları için ve çok fazla dökülmedikleri için farın kendisinde böyle fırçayı dokundurduğunuzda tozlu olabilir. Şöyle bir kenarını vurmanız lazım fırçanızın.
Tüm göz kapağınızı doldurmak isterseniz biraz dökülebilir diye korkabilirsiniz. O zaman da yüzünüzü ikinci aşamada yaparsınız. Yani gözünüzü önce yapabilirsiniz. Bu makyajı yaparken aynen hani böyle koyu bir rengi göz kapağıma yerleştirip ondan sonra kenarlarını dağıttığım için az önce söylediğim gibi birazcık açılıyor. Sıkıntı değil. Sonrasında tekrardan yerleştirebilirsiniz o gözü. Yani inşa etmeniz gerekebilir rengi. Bir tur yapıp birazcık dağıtıp sonra bir tur daha yapıp birazcık daha dağıtmanız gerekebilir. Ama yani işiniz görülüyor. Sonrasında böyle alakasız bir şeyle veya suratınızın tamamına dağılmış bir makyajla falan karşılaşmıyorsunuz. Yüz paletlerine geçeceğim şimdi. Yüz paletlerinden de elimde 3 tane var. Galiba zaten 3 tane getirdiler diye hatırlıyorum. Yanlış hatırlamıyorsam. İlk başta en nefret ettiğimle başladım. Bu videoda nefret ettiğim tek bir tane ürün var. Bu Mad About Mauve adlı ürün. Ya baktığınızda aslında şu iki renk bronzer olacakmış gibi duruyor ve swatchladığınızda da birazcık daha öyle duruyor. Ama yüzünüzde biraz daha kırmızı çıkıyor. Genel olarak markanın hepsinde kahverengilerin azıcık kızıla böyle kaymaya çalıştığını gözlemledim. Şimdi bu mauve diyor, tamam yani Mad About Mauve, okey. Benim hatam da olabilir. Ben ismi veren şeyin şu en baştaki iki tane renk olduğunu düşünmüştüm. Bu arada 3 tane mat, bir tane ışıltılı renk var. En baştaki Fluke rengi ilk baktığınızda, yani hiç karıştırmadan önce aslında sanki böyle işte pişirilmiş aşırı metalik topperlar vardır ya, onlar gibi görünüyor ama değil. Dağıttığınızda, yani swatchlarken de birazcık daha metalik ama dağıttığınızda sanki saten bir allık gibi duruyor. Ona okeyim ama onun yanındaki flört rengi mesela çok gıpgri duruyor. Aşırı gri görünüyor. Heather ve Foxglove ise beklediğimden çok daha kırmızı çıktı. O yüzden hafif böyle bronzer ve kontür gibi kullanmaya çalıştığımda suratım gri oldu. Korkunçtu. Çok kötüydü.
Isn't It Peachy şu anda yüzümde bence mükemmeldi. Çok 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 güzel bir böyle turuncu şeftali allık severin wet dream'i olabilecek bir ürün bu. Birinci rengi olan Glimmer da yine işte burada pişirilmiş olarak görünüyor ama bu mesela Mad About Mauve'unkine göre bayağı gerçekten pişirilmiş şeye daha uygun, yani birazcık daha parlak bir renk. Daha allık topper'ı olabilir bundan. Ama diğer renkleri de inanılmaz güzel. Bence birbirleriyle karıştırmak için de çok güzel bir palet. Eğer yazın şeftalili turunculu allıklar çok seviyorsanız asla kaçmaması gereken bir şey. Çünkü hem pigmenti çok iyi, hem kalıcılıkları çok iyi bunların, hem çok yumuşaklar ve böyle bulanık bulanık, nasıl söyleyeyim, dalgalı dalgalı değil, inanılmaz inanılmaz güzel bir palet bu. Dedicated diye bir tane de aydınlatıcı paleti var. Ya bu da güzel fakat bunun renkleri benim cilt tonum için çok uygun değil. Eğer çok fazla bronzlaşıyorsanız daha iyi olabilir. Bunu mesela gözde falan kullanılabilir. Çok güzel bir bakır tonu. Daha önce işte bu homage diye okunuyor değil mi? Bu rengi kullandım ve şu anda da yüzümde var. Çok güzel bir aydınlatıcı. Kesinlikle böyle parça parça da değil. Cildinizde parça parça değil. Elinizde öyle. Böyle gözenek falan belli eden bir şey değil. Hakikaten çok parlak bir aydınlatıcı istiyorsanız ve hafif bir şeftali alt tonlu şampanya istiyorsanız çok sevebilirsiniz. Faithful gerçekten sarı denebilecek bir aydınlatıcı. O da ya benim cilt tonuma uygun değil ama göz pınarlarımda kullandım. Loyal adlı ikinci renk ise bayağı turuncu baked bir allık. Yine mesela bunun üzerine allık topper da olabilirmiş şu an yüzümdekinin üzerine. Yani sonuç olarak markayla ilgili şöyle bir şey söyleyebilirim. Hepsine asla ihtiyacınız yok. Yüz paletlerinde rengine bakarak alın ama yani bence şu Isn't It Peachy gerçekten çok başarılı. Ve 4 tane renk için bir de işte şimdi indirime indirime girerse çok mükemmel olacaktır diye tahmin ediyorum. Fiyat performans olarak baktığınızda indirimde özellikle 16'lılar hiç fena olmayabilir. Ne bileyim yani seçenek olarak da iyiler diye düşünüyorum. Yani böyle çok fazla renk seçeneği falan veren bir marka olması açısından da iyiler diye düşünüyorum. Ayrılmadan önce kanala abone olup bu videoyu beğenirseniz beni çok mutlu edersiniz. Bir sonrakinde görüşmek üzere. Öpüyorum.